Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi tekrardan bizim damda güzel bir video yapacağız. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz? 3 tane güvercin size göstereceğim. Tabii ki ilerleyen vakitlerde göstereceğim arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Üst dama çıkacağız arkadaşlar. Damımızı güzel bir şekilde temizleyeceğiz. Bir o 3 tane güvercini göstereceğim. 3 tane sürpriz güvercinim var. Yani bir tanesi tutsak ikisi sürpriz arkadaşlar. Onları göstereceğim. Damımızı bir güzelce bir temizleyelim. Ardından da elvanlarımızı bırakalım arkadaşlar. Biyo güvercinleri size gösterelim. Ardından da elvanlarımızın bazılarını arkadaşlar şu kara müsaade olsun. Hardini olsun. O bir tane hardinin bir tanesi uçmuyor. Kırmızı alaca biraz uçmuyor. Kırmızı çağaçlı biraz uçmuyor arkadaşlar. Onları eleyeceğiz. Elvanımızı güzel bir şekilde bırakacağız. Etrafta da kimse yokken arkadaşlar. Yani gönül rahatlığıyla güzel bir şekilde elvanlarımızı uçuracağız arkadaşlar. Yani keyif edeceğiz arkadaşlar. Önce çıkacağız, damı temizleyeceğiz. Ondan sonra da onları bırakacağız. Tekrardan göstereceğiz. Bu arada 3 taneden bir tanesini hemen göstereyim. Bak burada bir tane tutsağımız var. Hemen geldi. Bak burada bir tane geçen gün iftar saati aşağı indiğimde şunlar dışarıdaydı arkadaşlar. Bıraktık. Sonra geldim ki iftar saatinde nereden gelmişse bir tane kırmızı alaca tahta kanat. Burada bu şekilde. Şimdi bunun mecburen bunu çıkartacağız. Yaşı biraz var diye arkadaşlar kuşumuzun içine koyup uçurmuyoruz zaten. Genel olarak hepsini yavrudan düzüyoruz. Yani bu elvanın içine girmez. Mecburen bunu göndereceğiz arkadaşlar. Şimdi o zaman bunu koyalım. Şu şekilde biraz daha göstereyim hemen arkadaşlar. Güzel bir kuş ama yaşı var. Bizim kuşları zaten yetişemez. Zaten kuş da koymuyoruz onların içine. Şimdi o zaman biz hemen bunu koyalım buraya. Ardından üst dama çıkalım, başlayalım arkadaşlar. Aslında bu buradayken var ya arkadaşlar. Yani şöyle belirteyim. Şu salma kutusunu yapmıştık kuşlarımızı dökmek için. Yani bırak koyduk. Bir şuraya bir kapı yapamadık. Biraz eringenliğimiz var işte. Bu aslında tekrardan söyleyeyim. Her damda olması gereken bir şey arkadaşlar. Vallahi tutsakları bile koyuyorsun veya yeni kuş getirdiğinde koyuyorsun. Yani hastalık için olsun, şu için olsun mükemmel bir şey yani. Vallahi tavsiye ederim. Siz de değerlendirebilirsiniz böyle bir salman. Şimdi hemen şurada hemen bir şey göstereyim. Geçen gün gök işpileri falan vereceğimi söylemiştik. Gök işpileri tekrardan vermedik arkadaşlar biz. Şey yaptık. Bunlar yumurta doğurmuştu. Tekrardan içimden el vermek gelmedi ama mecburen vereceğim arkadaşlar. Yukarıdan Bilal kardeşimiz geldi. Ona iki çift bizim kuşlardan verdik arkadaşlar. Yani dişiler bizim de erkekler de bir arkadaştan getirmiştim zaten. Öyle iki çift ondan verdik. Yani bu çiftimizi vallahi verelim mi vermeyelim bilmiyorum. Biraz ihtiyacım var. Belki ondan yana verebilirim arkadaşlar. Eğer ilgilenmek isteyen arkadaşlar varsa altta bıraktığım Instagram hesabımdan bana ulaşabilirler. Bu kuşları var ya, bir yandan vermek istiyorum, bir yandan hiç vermek istemiyorum. Yani şu an ihtiyacım olmasa kesinlikle ben bu kuşumu vermem. Yani bu kuşlar var ya arkadaşlar, az çok biliyorsunuz. Yani ben şöyle söyleyeyim. Damdaki en sağlam güvendiğim kuşlardan bir taneler bunlar. Zaten bunlar kardeşler. Şu dişi olan en büyükleri zaten. Sonradan diğer sezonda da şu erkeği almıştık biz. Hatta şu erkek yavruken kaybolmuştu. O haliyle tekrardan geldi arkadaşlar. Yani bunlar var yani Antep'te nereden bıraksam bunlar gelir yani. O kadar iddialı söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi o zaman biz hemen üst dama geçelim.
Başlayalım. Şimdi ise arkadaşlar damımızı temizledik, tertemiz oldu maşallah var ya. Küçük bir alan ama bazen eriniyorum harbiden. O yüzden temizledik. Şurada bir tahtamız kırıldı. Bir türlü bir parça şıngıl alıp da şey yapamadık. O tahtanın şeyleri, parçaları hep düşüyor. O biraz damı kirletiyor arkadaşlar. Yani şu damı yaparken o zaman burada bir şıngıl çekmiş olacağız. Yani toptan zaten alacağız ya, o zaman burada çekmiş olacağız. Şimdi bak geçen gün size bıraktığım kuşun o 3 tane dedim ya, bir tanesini hemen göstereyim. Ben biliyordum çünkü dedim, hissettim çünkü ben harbiden şunu söyleyeyim, hissettiğim kuşu bırakırım arkadaşlar. Normalde tahtanın kuşu kesinlikle bırakmam. Maşallah çok güzel. İnşallah erkek çıkar arkadaşlar. Şimdi dün baya bir şu küçük bir short videosu attım. Şu çakmaklı alacağımız baya bir kovalıyordu. Herkes dişi dedi ama biraz erkek tipi de var arkadaşlar. Bunlar hem biraz dişiye benziyor, biraz da erkeğe benziyorlar yani açıkçası. Yani biraz görüntüleri açıkçası biraz daha çok dişilere benziyor. Dişileri anımsatıyor. Bu kuşumuz tekrardan söyleyeyim arkadaşlar. Yani camın önündeydi. Tutamadık gitti. Akşam geldiğimde tekrardan bu kümesi bulmuştu. Yani duvarda biraz damı gördü. Yani harbiden var ya, sağlam kuş damı biraz görürse var ya, bir ortalama bir 15-20 dakika falan bir damı gördü. Bu haliyle tekrardan geldi. Maşallah çok sağlam. İnşallah erkek de çıkarsa sezonda bunu uçuracağız Allah'ın izniyle.
Şimdi burada ekstra bir değişiklik bir şey yoktur zaten. Lan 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 lan, abo kaçıyorlardı. O sizin sıranız değil, sizin sıranız değil. Şimdi bunlar burada, şu mülemansı da yukarıya getirmiştik. Zaten diğerinin beynini çıkartmış ama arkadaşlar çüt olmuşlar. Yani diğer kırmızı mülemansımız biraz dayak yiyerek <laughs> çüt olmuş oldu yani. Bak ağlarımız da burada bu şekilde. Şimdi sıra gelelim hemen üçüncü kuşumuzu size göstermeye. Bakalım acaba hangisi? Dur bizzat elime alıp geleceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar üçüncü kuşumuz da bu. Bizim ağımız Mehmet abimizin bize gönderdiği. Bu kuşumuz geçen gün kayboldu. Nasıl kayboldu tekrardan anlatayım size. Havada baya bir rüzgar vardı. Baya bir şiddetli bir rüzgar vardı ama kuşlar kalkıp konacak bir şekilde bir rüzgar vardı. Kuşlarımızla beraber zaten ara ara uçuruyordum, bunu biliyorsunuz. Seyir'de de kuşlarla beraber uçuyordu. Ben de alttan da benim çocuklarla falan oturuyordum arkadaşlar. Kuş iki defa çatırdadı. İkincide de kuş böyle kondu. Sonra dedim üst dama çıkayım. İçime bir vesvese geldi. Bu kuştan yani gerçekten onu söyleyeyim. Dama çıktım, bu da yoktu. Şans ya dedim. Yani içime gelen doğdu yani. Bir baktım bu yoktur. Etrafta kim varsa, tanıdık varsa, kimin kuşunu veriyorsam aradım. Yani kuşunu vermedim. Kimseyi aramadım arkadaşlar. Şurada bir abimiz var. Ona söyledim. O dedi bilmiyorum dedi. Bana bir resmini falan at dedi Mustafa. Resmini tekrardan atmadım. Bir gün sonrasında tekrardan beni aradı. Kardeşim ben senin kuşunu buldum dedi. Abi nerede buldun? Ha dedi çarşı tarafında. Yani çarşı tarafı buradan sana nasıl söyleyeyim? Baya bir uzak yani. Buradan giderken 100 tane kuşçuya takılabilir yani bu kuş yani. Direkt çarşıya gidip o adama nasıl sürüyor ben de aklım vermiyor. Yani içime bir vesvese geldi, bunu belirttim burada. Sonra dedi ben sana getireceğim dedi. Akşam oldu, bir baktım kuşu bana getirdi arkadaşlar. Yani öyle getirmediler bu kuşu bana. Belli bir miktarda para fiyatına getirdiler. Yani içime doğan ne biliyorum. Ben burada herkesin kuşunu beleş veriyorum. Kuşumu da bana tekrardan para getirmeleri benim çok zoruma gitti. Dedim ne kadar abi? Bu sefer de ta 25 Aralık'ta bu kuş tutulmuş. Bu sefer dedi 25 Aralık'ta tutulmuş bir tane Kelhüsü mu diyorlarmış neymiş diye. 25 Aralık'ta bu kuş tutulmuş arkadaşlar. Yani dedim kimseye ben tanışmak istiyorum. Yani bu adam bu kuş nasıl şimdi? Çünkü ben adamların kuşunu yerim. Adamlar kuşunu tutup bana para vermesi benim zoruma gider açıkçası. O yüzden dedim bir iletişime geçeyim. Sonra üstünü bir çizik kapattılar. Yani yarın bir gün buna tekrardan bir fiyat belirlerlerse arkadaşlar bu kuşu ne yapacağım biliyor musunuz? Mehmet abi kusura bakma ama bunu yapmak zorundayım. Bu kuşu tekrardan teslim edeceğim. Numarasının yanına engelleyeceğim. Sen ne sen ben tanıyorsun ne de ben seni tanıyorum. Bu hareketi yapacağım arkadaşlar. Yani bu kuşa mecburen çizik çekmek zorunda kalacağız. Çünkü bu hareketlerden kurtulmam için bu hareketi yapacağım arkadaşlar. Şimdi bak bu kuşu da kanatlı olarak bırakalım. Şimdi bak böyle bırakalım. Bak bıraktık bak. Hareketlerine bakın kuşun. Kuş yani pişkin bir kuş arkadaşlar. Yani hemen böyle şey olacak bir kuş değil.
Yani buradan çok uzağa gidecek bir kuş değil yani. Bak tek başına uçuracağım bu kuşu bak. Bak. Yaşlı bir kuş zaten kuşlarla dönüp konuyor. Hatta kuşlardan önce konuyor bak. Şimdi bak bir uçuralım. Bak tek başına bu kuşu uçurdum bak şimdi. Bir de bunu rüzgarlı bir havayı düşünün biraz daha. Bak nereye gidecek bu kuş? Bak tek başına uçurma. Bu da bir de bölgünün içinden ayrılmayan bir kuş yani. Bak şimdi burada bak. Bak şurada bir tane kuşa çakılacak bak. Bak çıkamıyor bak. Bu alandan çıkamıyor kuş bak. Bu alandan çıkamıyor bile. Bak çocukların kuşuna girecek. Bak çocukların kuşuna girdi bak. Bak çocuklara konacak mı hani? Bak. Bak konmadı çocuklara. Demek istediğim bu arkadaşlar. Şimdi diğerlerini bırakalım. Tekrardan göndermeyelim yani. Bak burada. Dur bak gelsin. Burada bir tane kuşumuzu bırakalım. Onun peşinden gelsin olsun. Artık Mehmet abinin diğer kuşunu da bırakalım. Bak geliyor arkadaşlar. Bak tekrardan bak. Heh, bak gelsin. Bak geliyor bak. Heh, bak geliyor bak şimdi. Bak en fazla gittiği yer şu cami bileme geçemiyor yani. Bak şimdi bak gelsin. Bak geldi. Siz olsanız ne düşünürsünüz arkadaşlar? O yüzden bilmiyorum. Bu ikisi de Mehmet abinin hediyeleri bize. Tekrardan çok teşekkür ederim abi. Bak. Harbiden ikisi de nazarımda çok sevdiğim bir kuş. Şöyle bir şey yapacağım. Eğer bu ağdan yana bir şey olmazsa arkadaşlar, bu ağa bir tane dişi alacağım ben. Çünkü diğer bize hediye gelen, emanet olarak gelen çutlağımız. Çünkü o bir sezon yavruya gitmez. Buna bir tane dişi ayarlayacağım. Bunu olmazsa ben yavrulatacağım. Şimdi o zaman ne yapalım biliyor musunuz mu? Şurada hemen 3-4 tane belirlediğim bir kuş var arkadaşlar. Onları bırakmayalım. Diğerlerinin hepsini bırakalım. Ondan sonra da güzel bir şekilde hepsini toplu bir şekilde uçuralım. Kimse yokken şurada bir iki kişi var ama önemli değil. Kuşumuz çok uzağa gitmez. Öyle bir şey yapalım hemen.
Şimdi uçmayanları içeriye koyduk. Uçanları da bıraktık. Bir kısmı tekrardan geldi kondu. Bir kısmı da daha yukarılarda bayağı bir uçuyor. Dur bir gelsinler. Bunları ben normalde arkadaşlar sürekli seybe falan bırakıyordum. Ya arka arkaya biraz hastalık falan geldi. Şu an bunları seybe bırakmıyorum. Nasıl bırakıyorum? Damdayken bırakıyorum arkadaşlar. Uçuruyorum, biraz seyrediyorum. Tekrardan kapatıyorum bunu. Yani biraz postalara dışarıya bırakmaya ağırlık verdik. Bunları da bırakmak istemiyorum ama bazen çıktığımızda damda kalması gerekiyorlar yani. Bir şekilde bırakıyoruz yani bazı kuşları. Şimdi zaten sezon geldiğinde tekrardan dişilerimizi bırakacağız. Bunların hepsini kapatmış olacağız. Bu arada şöyle bir şey yapacağım. Siz de fikirlerime mutabık kalırsanız buradaki erkeklerin hepsini postanın erkeklerin hepsini beraber birleştireceğim. Tavalar tam ısındığında. Yani şey yapacağız. Postanın erkeklerle bunların erkekleri hepsi birleşmiş olacak. Onun dışında bakalım hele nasıl olacak. Şimdi bizimkiler bir gelsinler. Hani neredeler? Nereye gittiler lan? Bir dakika. Hadi oğlum. Heh, Gazze'de geldi. Çok hantal gibi var ya, böyle yerden bile sırtına vurup kaldırırsınız. Ama kalktı mı da var ya bana mısın demiyor yani. Posta gibi uçuyor aynı. Geçenlerde şu zırhlımız da rahatsızdı. Maşallah şu an bayağı bir iyi güzel yani. Baksanıza ötüyor, bayağı bir kuduruyor. Sarı kanadı da çıkarttım. Geçen videonun başında belki bahsettim size. İki çütlü Bilal kardeşimize verdiğimizde sarı kanadı da hediye ettim kendisine. Dedim al götür, çok sağlam bir kuş ama dişi, çünkü kuşların bozduğu için. O yüzden çıkarttım. Geçenlerde bile köyünden bıraktım, tekrardan geldi. Zaten şu İstanbul'dan aldığımız yerden. Sarı kanadı da o şekilde gönderdik. Bak çağçıl falan hepsi daha yukarıda. Hadi gelin. Bir gelin de toplu uçuralım. Bir bunların içinde uçmayan olarak <laughs> kırmızı çağçılı kaldı. Onu da hiç unuttum, bıraktıktan sonra aklıma geldi. Bak şu 3 taneyi kapattım. Bak bu 3 taneyi bırakmadım. Şu biraz uçmuyor arkadaşlar. Yani biraz hantal. Çünkü bayağı bir açmam gerekiyor. Bunu yormam gerekiyor. Buradan kalkıyor şu tarafa konuyor. O yüzden bunu şimdi bırakmadım. Kara müsaade de bırakmadım. Bu müsaademiz tahminim dışı arkadaşlar. Çünkü şu zırhlı İstanbul'umuza açıldığını gördüm. Tahminim dişi. Ama güzel toparlanmaya fekini falan temizledi ama. Bakalım hele, aslında yumurta doğurursa bir tane erkeğe ayarlarsam da belki yavrulata da veririm yani. Güzel boyu falan da güzel. Şu kırmızı alaca da geldiğinde böyle sürekli böyle bir kırgınlık var yani, atlatamadı. Biraz ilaç falan verdim ama bakalım hele. Bunu tekrardan bakarsa sezonda düzelirse, baktım güzel bir şekilde uçuyorsa kuştan uçururum, uçmazsa da mecburen çıkartırım. Bunlar niye gene uçtu? Hepsi geldi mi ki?
Bak canavar bak. Uçmayanlara koydum ya bak. Toplu bir şekilde ne güzel kalktılar bak. Şu da yumurta doğurursa bunu zaten yavruya çekeceğim. Yumurta doğursaydı zaten şu Mehmet abinin gönderdiği ağla bunu vururdum da. Bu da doğurmuyor maalesef. Vallahi bir ilaç verdim de arkadaşlar pek bir fayda görmedim. Yani daha mesela ne kadar hap verdim de daha bir şey yok yani. Bir gelsinler. Bak ağımız kuşun içinde bak. Kesinlikle kuşun içinden çıkmaz. Nereye gittiler? Bak buradalar. Kırmızı kişbirle sarı kişbir de maşallah çok iyi uçuyorlar. Sarı kişbir daha iyi uçuyor arkadaşlar. Bak kırmızı kişbir burada ama erkek. Derler ya dişiler her zaman daha iyi uçar. Vallahi öyle. Bak sarı kişbir kanadı ufacık. Buna göre kanada biraz geç geldi. Bir kırgınlık geçirmişti. Ona rağmen var ya havadan inmiyor yani. Kuşların hepsi dökülür. Bu tek başına dökülmez. Biraz daha tam şu olduklarında var ya bu ikisini biraz yavrulatacağım. Yavrulatmazsam bile yumurtalarını kaydırırım olmazsa. Bak geliyorlar bak. Bu arada şunların kuyruklarını falan çekmiştim. Hepsinin kuyrukları falan gelmeye başladı. Bak bak sarı çarçılımıza bak nasıl ötüyor bak. Aslan erkek çıktı ya. Maşallah var ya bak bak nasıl ötüyor bak. Artık bir yoruma bir maşallah yazarsınız. Sarı çarçılı arkadaşlar beyaz mı takalım? Sarı mı beyaz mı takalım? Kırmızı mı takalım? Hangi renk takımı takalım? Yoksa sarı mı? Sarı bence gitmez. Sarıya sarı kuş gitmez. Ya beyaz ya kırmızı. Vallahi ikisi de iyi gider. Ya da siyah. Üçü de iyi gider. Hangisini takalım? En çok hangi yorum gelirse ona göre takacağım. Bak kara çarşılıya sarı taktım buna. Hatta şu diğer ikisine daha takmadım. Kırmızı çarşılıya taktık. Bakalım hele buna da yorumlarda ne gelirse ona göre takacağım. Bak bak bak. Uçmaya doymuyorlar bak. Bak sarı kişi havada bak daha. Bak nasıl gidiyor bak. Tam bir manyak bu sarı kişbir. <laughs> Ama kırmızı onun gibi değil. Bak dişileri azalttım ya bak. Dişi olarak ne kaldı biliyor musunuz? Bunun içinde bu ağ kaldı. Bir de o sarı kişbir var. Aynen başka da dişi yok zaten.
Bak sarı kişi bir de geldi. Şimdi bunları toplu bir şekilde tekrardan uçuralım hepsini. Ne eksik kuşumuz mu var ne? Eksik var mı acaba? Aynen daha hiçbir falan atılıp mı gitti acaba bunlar? Aynen bazıları atılıp gitmişti arkadaşlar. O yüzden bunları şimdi tekrardan bir uçuralım. Bak sıkıntısız. Normalde kaldırdığında hatırlıyorsanız ya bir tane şuraya konuyor ya şuraya konuyor tekrardan. Bak şimdi hepsi toplu bir şekilde uçuyor. Demek ki acaba bir iki tane konduğundan dolayı mı kırmızı çağaçılı da konuyor acaba? Kırmızı çağaçılı hadi lan. Şuna biraz daha ilaç vereyim de. Tromix, bunların içinden gelen bir hastalık var. Ama şey yani böyle halsizlik var yani. Enerjisini bir türlü toparlayamadı. Hatta kırmızı alacakmış kuyruğun da kuyruğunu o yüzden yoldum. Bazen kuyruklarını yoldum arkadaşlar. Rahatsız kuşlarda kan dolaşımı biraz daha arttığı için kuş biraz daha kendini toparlayabiliyor ya. Bazı arkadaşlar biliyordur bu konuyu. O yüzden kuyruğunu falan yoldum. Bakalım belki toparlar yani. Yani demek istediğim ne biliyorsunuz mu arkadaşlar? İstediğim aslında. Yani şu kapıyı açtığımda şu kuşu her kuk dediğimde güzel bir şekilde uçursun. Yani şöyle bir tur atıp da şuraya konmalarını sevmiyorum bak. Konun hadi aslan parçaları kon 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 kon. Hı. Bu şekilde iyi yani. Gel sen de gel gel. Bak hepsi geldi. Kuşları da yuvaya kapattığımdan beri var ya arkadaşlar. Hepsinin keyfi böyle yerine geldi baksanıza. Hepsi böyle bıraktığında var ya şu an keyifle var ya böyle ötüp kuduruyorlar. Bir de dişi sayısını biraz azalttık. Ondan da mı bilmiyorum artık. Ya bana git lan, siz getiriyorsunuz zaten hastalıkları. Kalk lan. Bak şu anda rüzgar var, bak fark ediyorsanız bak şu anda bayağı bir rüzgar var. Bak kuşun içinden çıkmıyor yani. Bu kuş burada takıldı, yakaladılar abi, işin gerçeği bu. Zoruma giden ne biliyorsunuz mu arkadaşlar? Şunu belirteyim. Ben burada herkesin kuşunu verirken, yani kimsenin kuşuna bir şey yapmazken, ben bunu çevrem olarak söylüyorum, şu alan olarak söylüyorum, kimsenin kalbini kırmıyorum. Benim dediklerine yani böyle belirti bile mi aramıyorum yani. Benim dediklerine veriyorum zaten. Ama geçip de benim de bir kuşum kaybolduğunda ben de adamların kuşunu verirken ben de paramla almam benim zoruma gidiyor yani. Bayağı bir sinirlenmişiz değil mi? <laughs> Bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videomuzu izlerken keyif almışsınızdır. Biraz sinirlenmişiz ama kusurumuza bakmayın arkadaşlar. Yani işin gerçeği neyse onu belirttim. Kimsenin burada zoruna bir şey gitmesin arkadaşlar. Kesinlikle her o abi videomuzu izliyorsa ondan sonra gitmesin. Çünkü benim içime şüphe doğan bu. İçimi rahatlatmam gerekiyor. Çünkü o yüzden içimi döktüm arkadaşlar. Kusuruma tekrardan eğer canınızı sıktıysam kusuruma bakmayın arkadaşlar. Bu videomuzun da sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz kesinlikle kanalımıza abone olmayı ve bir like atmayı kesinlikle unutmayın. Bu arada arkadaşlar bazı arkadaşlar herhalde kanala abone olmayı ücretli belliyor. Arkadaşlar ücretsiz bir şekilde abone oluyorsunuz. Yani şu altta bir abone ol butonu, bir de şu beğeni butonu tıklarsanız bizi daha mutlu edersiniz. Hadi hoşçakalın, kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.